Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. En son bildiğiniz gibi 4 hafta önce video yapmıştım. Bayağı da çekemiyordum. Çünkü telefonlar falan yasaktı. Bugün Brawl Stars oynayacağız ve görevlerin hepsini bitirmeye çalışacağız. Yani kolaya benziyor ama. Bak çift hesaplaşma oynayacağız. Yine değil de şey oynayayım ben ya. Evet, yine oynayınca ama bak bu iki görev de bitiyor. Frank mi oynasam? Frank oynasam aslında iyi olur. Ne oynayayım? Kararsız kaldım ama. Tamam yine oynayalım. En son herhalde 29 abone düşmüşüz. 26 aboneye düşmüşüz. Bence iyi yani. Çok düşmemiş. Çünkü bayağı da video çekemiyordum. Ona rağmen az düşmüş. Al kutuları. Bu arada benim en sevdiğim karakter Dynamike. Siz de en sevdiğiniz karakterleri yoruma yazabilirsiniz. Da benim videolarıma kimse yorum yapmıyor. Olsun. Şimdi bak anam. Anam. Dur, dur. Ben onu alırım. Abu, abu. Hayır, Poco'yu ölmek istemiyorum dedim. Öldü mü? Mortis öldü. Alırım Mortis'i. Alamayacak. Ha, kaçtı. İnternet biraz kötü olabilir. Peki oğlum, ben intikamımı alacağım. Nerede bunu? Ah. Ben alamam. Ben aldım. Ne oldu ne? Tekrar oynamadım. Kutu geldi. Bak şöyle şöyle bunun taktiği var da bence. Hiç gerek yok. Çünkü hiç yani düşünmüyor. Ha bak şey çıktı, neydi adı ya? Keşke Dynamite'ın çıksaydı da. Şimdi 3 savaş daha kazanmak lazım. Sonra yine de görev bitiyor.
Bu arada ben elmas biriktiriyorum. Kendime şu şeyi açacağım. Bu elbiseni göstereyim. Şu 6 değil de 12 tane kutuya biriktiriyorum. Onun yerine bir tane şey alabiliyorum aslında. Kostüm ama almayacağım. Şundan çok daha fazla kostüm çıkabilir çünkü. Ama ben de. Bu da değil. Yani arkadaşı da öyle. Ya şu Poco'yu istemiyorum ya. Ben Poco'ya ölebilirim. Al onu. Ben öldüm. Kaç, kaç. Kaç, kaç. Lan dalma, dalma. Yükleri al bari. 3, 2, 1. Tamam. Tamam, helal olsun. Şurada bir daha vardı. Evet. Tamam. Tamam, kaldı 2 el. Herhalde. Ha, 15 düşman yok et, tam 2 el. Tam 2 el kaldı. Tekrar oynasaydım. Bu arada ben kendime 4000 kupa yapmaya çalışıyorum. 3850 kupayım. Alalım şunu. Ha, sesi açıktı, belki sesim çıkmıyordu. Ha bak. Attım. Ben almam lazım onu. Alamadım ben. Düşman da yok etmemiz lazım. Artık parayla çok hasar veriyor. Benim internet biraz kötü. Kendi internetime bağlı ama evin interneti de burada çok çekmiyor. Peki ben sana Bana göre en iyi karakterler Dynamike, Edgar. Benim neyse işte favori karakterlerim bunlar. Yine de iyi aslında. Evet. Kaldı son el. Bir kill almışım. Son el. Bu tamamlandı. Bu niye tamamlandı? Hadi ya. Ha tamam tek. Dur. Lan alsana onu. Ölmüş olabilir. Ben öldüm. Bu da öldü. Evet, bu da öldü. Bir yer daha gidelim. Tekrar onu. Ya hadi ya. Hı. Bu sefer kazanmam lazım. Spike var. Benim takımda yeni gelen karakter var. Bak şu ben de şu an yeni gelen karakterin şeyi var. Onu bitireceğim. Max gelecek. Max'i de yaptıktan sonra diyor ki Crow, Spike, Leon. Bak benim kuzenim Hamza Spike seçti. Ben abim de diyor Leon seçti. Bence de Leon'un böyle görünmez falan oluyor ya. Belki çıkarız kutudan. Hadi. Çıkarsın. Gel. Canım bir. Can dolsun gideceğim. Niye gelmiyor? Ölme. Ölme, ben öldüm bak. Hadi. Ha, ölsen de kazandık zaten. İkinci olunca da kazandın sen. Ben alsaydım. Bir kill bile almadım. Tamam, bu Günün görev tamamladık. Böyle şöyle. Süper ender, süper ender, süper ender. Hiçbir şey çıkmıyor ki bunlardan zaten. Aa, bu eli kazanırsak eğer iyi, yumurta geliyor. Bak normalde şura şey oluyordu. Sarı oluyordu ama artık olmuyor. Bak ben görev bitene kadar biriktireceğim. Bir 25'e falan gelir herhalde. Şimdi lan çift hesaplaşmanın görevi bitmemiş. Ne? Bunların aynı görevi yok. Bak çift hesaplaşmada nerede şey?
Brawn and beauty.
Buzi. Ben buna Buzi diyorum.
Thirst for aid.
Ama adı Buz. 15 düşman yok et diyor. Ben ikisini üçünü yok etmişim. Öldürmüşüm yani. Aa, Piper bak bende de Piper var. Ben de çıkardıydım.
I dive, people stay alive.
Hemen.
I'm sugar and spice.
Aa, evet. Şurada şöyle alabilir miyim? Alamadım. Kaçıyor. Bu aralar herkes Shelly seçiyor. Niye? Ben Shelly'nin üstüne atlasaydın diyecektim de Shelly ana. Bir Piper daha var. Ha, bizim Piper öldü. Evet. Tutacaklar beni. Evet. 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 Şu an sıfır kill. Hala da sıfır. Yemedim. Ben kaçmam lazım.
That's a warning!
Hayır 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 hayır. Ulti boşa gitti. Dynamike geldi. Onu da ben alsaydım. Sıfır kill ya. Sefer bile yok.
Ben bu buzuyu da yapamayacağım bak. Şöyle. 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 Olmaz. Ben başka seçeceğim. Bu size bazı olmayacak çünkü. Bak. Bence Colt mu seçsem? 1000 hasar ver diyor. 100.000 diyor. 100.000 hasar. Bunu nasıl yapacağım? Colt seçeyim.
Ready for pain?
100.000 hasar vereceğim Colt'a.
Time for trouble.
Colt da aslında iyiydi. Kutulara tutunca da... Aa, evet. İnternet kötü. İftar bağlantısı kesildi. Kablosuz. Bağlandı. Oyundan attı büyük ihtimal.
Time for trouble.
Evet. Bir dakika. Görüntüyü de aç. Benim 100.000 hasarı tamamlamam için 10.000 el falan, ay 10.000 el, 10 el falan oynamak lazım.
Watch out, here I come.
Kapı da kapalı ya, ses gelmesin diye kapattım. Hiç çekmiyor, sıfır çekiyor. Görev değiştirme olsaydı keşke. Ha.
That's gotta hurt. Hey, watch it! My mommy!
Tamam.
Time for trouble.
Görevler. Oğlum Colt'ta falan hiç olmuyor da. Bir de 100.000 hasar ver diyor. Bir çift hesaplaşma açacak.
Dynamite'da bir el oynayayım da. Dynamite'da da oynayıp videoyu kapatacağım. Çok uzun olunca çünkü hiç kimse izlemiyor arkadaşlar. Oynayana kadar herhalde bir 20 dakika olur mu? Ha, al o kutuyu. At. Tamam. Tamam. Spike atacak yani. Hop almadı. Evet, Spike. Böyle ben atlayınca kendimi havalı sanıyorum ama. Aha. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Çok uzun bir video olmadı çünkü biz birazdan bir yere gideceğiz. Ondan kısa bir video oldu ama bunun devamını da çekeceğim. Görevleri bitireceğiz yani. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.